Onda üçüne tekabül ediyor. Onda üç hesap edin yani. Şimdi ise 100 sene zarfında, 100 sene sonra Amerikan dolarının karşısında o Türk lirası diyelim 38.876 defa küçültülmüştür. Korkunç. 1892'de yani 100 sene evvel dış borç, dışarıya borcumuz 2 milyar lira iken 2 milyar liraymış dış borcumuz. 1993'te 58 milyar dolar. 100 sene zarfında gavurlara öyle borçlanmışız ki 58 milyar dolar. Türk parası olarak 638 trilyon lira borçlanmışız. 638 trilyon. Her doğan tüyü bitmemiş yetim bilmem kaç milyon borcuna doğuyor Türkiye'de. Dolayısıyla 319 defa milli itibar küçültülmüş. 100 senede. 100 sene ne ki? Yani 100 yıl aslında büyük bir zaman değil. Kendim düşünüyorum mesela ben 20 sene evvel Malatya'daydım. Malatya merkez vaiziydim. 20 sene. Yani fazla bir zaman 20 sene ne ki ya? Basit bir zamandır yani. Az bir zaman. Malatya'da 700 lira maaş alıyordum. 20 sene evvel, 21 sene evvel 700 lira maaş alıyordum. Ev kirası veriyordum. Rahat rahat yaşıyordum. 700 lira 20 sene evvel. Rahatlıkla geçimimi sağlıyordum. Bugün 700 lirayla hiç kimse affı kişi bile yapamıyor. Bakın ne kadar küçültülmüşüz görüyor musunuz? Şu değer kaybına bakın Allah aşkına. Bunun adına kalkınmak diyen adamın suratına tükürmek lazım. Bunun adına çağ atlamak diyen eşeğin suratına tükürün. 20 sene zarfında, 20 sene evvel aldığım bir aylık maaşla bugün şişimi halledemiyorum, tuvalete gidemiyorum, bir simit alamıyorum, bir çay içemiyorum ya. Sanki 200 senelik yıpranmış gibiyim. 20 sene aslında. Bunları düşünmüyor musunuz Müslümanlar? Ne hale geldiğimizi düşünmüyor musunuz? Şu millet düşünmekten mahrum kaldı. Düşünmek de televizyon denen felaket, medya dedikleri bu felaket unsurları devamlı milleti eğlendiriyor, düşünmekten mahrum bırakıyor. Düşünün bak nereye gelmişiz. 100 sene zarfında, 100 sene zarfında 3 milyon kilometre karelik bir topraktan, vatan parçasından 778 bin kilometre kare düşmüşüz. Hiçbirinin farkında değiliz. Neleri kaybettiğimizin farkında değiliz.
20 sene evvel 700 lira maaş alan bir memur iken düşünün bugün o 700 lirayla hiçbir şey yapma gücüne malik değilsiniz. Korkunç bir düşüştür yani. 20 senede ya. Buna kalkınmak denir mi? Buna yükselmek, buna çağ atlamak, buna ilerlemek, buna medeni olmak denmez. Mümkün değil. Bakın kalkınmak nasıl olur? Ondan da bir misal vereyim size. Bakın bizzat tarihi vesika sunuyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı 1914'te patladı. 4 sene devam etti, 18'de bitti. 1914. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra süratle değer kaybetmeye başlayan Alman markı, bakın şimdi, Birinci Dünya Savaşı'nda o kadar değer kaybetmiş ki Alman markı, Allah aşkına aklınıza kalsın. Amerikan doları karşısında şaşılacak bir orana düşmüş. Yanlış duymayacaksınız, arz ediyorum. Bir Amerikan doları, Almanya'da o zaman Birinci Cihan Savaşı'nın sonunda bir Amerikan doları 4 trilyon Alman markından işlem görmüş. Düşünebiliyor musunuz? 4 trilyon Alman markı vereceksiniz ki bir Amerikan doları alabilirsiniz. O zaman Almanya ne hale düşmüş? Ama bakın çok kısa bir zamanda bugün Almanya ne hale geldi görüyor musunuz? Kalkınmak diye buna derler. 4 trilyon Alman markı 1 dolar etmezken bugün bir markın değerine bakın dünyada. Kalkınmanın adı budur. Öyle lafıyla, sloganla, yalanla, dolanla, dümenle hiçbir ne çağ atlanır, ne kalkınma olur, ne bir şey olur. Bakın Türkiye Cumhuriyeti bugün vallahi dünyada santim itibarı kalmadı. Ben halkın içinde dolaşan bir hocayım. Halkın içinde geziyorum. Korkunç bir moral çöküklüğü var. Her telefonu açan bana soruyor, hocam bizim halimiz ne olacak? Bakın devlet yok orta yerde, hükümet yok. Bir Amerikan doları Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra Almanya'da 4 trilyon Alman markından işlem görürken, bakın bugün Alman markı neredeyse doları yakalamış ve Amerika'nın burnuna girmiş ve sarsmakta ve sallamaktadır. Sanayileşmek budur, kalkınmak budur, büyük devlet olmak böyle olur. Öyle lafına, sloganla hiçbir şey varılmaz.
Evet. Niçin bu hale gelindi? Efendiler, hadis-i şerifi arz ettim size. Peygamberimiz ne diyor? Aleyhisselatü vesselam, geminin alt katında oturanlar gemiyi delmeye başladıkları zaman, canım nasıl olmasa suya ihtiyacımız var, su da bizim altımızda diye çatır çatır gemiyi delmeye başladıkları zaman üst katta oturanlar, yahu siz ne yapıyorsunuz diye bu cahillerin, bu gafillerin, bu hainlerin ellerini tutmazlar, engel olmazlarsa diyor Peygamber, engel olmazlarsa ne olur? Helekû cemî'a, hepsi birden helak olur. Bakın bugün yaşadığımız 60 milyon nüfusuyla Türkiye'yi bir gemi olarak düşünün dedim. Her gün bu gemiyi deliyorlar. Mesela bir İSKİ skandalı, İSKİ öyle bir delik delindi ki bu deliği delenler hala yerinde oturuyor. Halktan bir tek tepki yok. Halkın tepkisi yok. Çıt yok, ses yok, hareket yok. Adamlar hala yerinde oturuyor, adeta millet ile kıs kıs gülüp alay ediyorlar. Millet bu hale gelmemesi lazım. Hani milletin tepkisi, hani milletin karşı koyması, hani milletten bir ses? Ses yok. Herkes zevkin, keyfin, günlük arzuların peşinde. Geçen gün bir kardeşimiz Antalya'ya gitmiş, Müslüman, mücahit bir kardeşimiz geldi. Hocam diyor, Antalya havaalanına indim, vallahi kendimi kafir bir ülkede zannettim diyor. Kendimi kafir bir ülkede zannettim. Bütün avratların apış arası görünüyor diyor. Çırılçıplak avratlar. Gerçi her yer böyle ama kendimi turist gibi kendi ülkemde, kendi yurdumda diyor yapayalnız hissettim diyor. Bütün avratlar sırtına kadar soyunmuş, güneşte yanmışlar, kararmışlar diyor, bronzlaşmışlar, yanık birer odun parçası haline gelmişler diyor. Dertleri başları güneşte yanmakmış. Aman ben şu kadar güneşte yandım, sen şu kadar yandın. Ne bunların zihninde, beyninde ne Doğu Anadolu'da insanların ölmesi var, ne fakirlerin, ne yetimlerin, ne öksüzlerin hiçbir feryadı figanı yok. Onun var yok zevki sefası güneşte bronzlaşmak. Rengi değişik bir şekil almak. Evet.
Yani bir memleketin doğusuyla batısı dünyada bu kadar farklı olmaz. Batıya gidiyorsunuz, Ege kıyılarına, Marmara'ya gidiyorsunuz, deniz safaları, otel eğlenceleri, tatil köyü maceraları, deniz sörfü, vur patlasın, çal oynasın, herkes keyfinde, zevkinde ve nefsinin arzusunda. Gidin batıya bakın. Tatil köyleri adeta umumhaneye dönmüş vaziyette, kerhane gibi. Otel safaları, deniz safaları, yat safaları, deniz sörfü, rüzgarlı denizlerde uçuşmalar, koşuşmalar, zevk-ü sefalar. Doğuya geliyorsunuz, güneş battıktan sonra evinden çıkmaya kimsede cesaret kalmamış. Ölenler, vurulanlar, yıkılanlar, haddi hesabı yok. Bir memleketin doğusuyla batısı bu hale gelirse o memleket batar mı batmaz mı? Vallahi batar. Bu kadar vurdum duymaz, bu kadar birbirinden uzak, bu kadar birbirine ilgisiz, bu kadar birbirinin azabından, ızdırabından habersiz bir memleket yaşayamaz. Mümkün değildir. Bu soyunan kadınların, eğlenen insanların zihninde, gündeminde Batman'da işlenen cinayet yoktur. Ölen insanların, vurulan insanların ızdırabı yoktur. Üniversiteye çocuğunu kaydettirmek için istenen üniversite harcını bulmak için ızdırap çeken fakir babanın azabı ve ızdırabı yoktur bu zalimlerin kafasında. Var yok eğleniyorlar, var yok zevk-ü sefa sürüyorlar. Öteden devletin en başındaki adam, köşkün içinde bulunan adam hiç azap ve ızdırap duymuyor ve düğünden düğüne, nikahtan nikaha 30 milyarlık geçen hafta bir düğün yapıldı biliyorsunuz. 30 milyarlık düğünde Çırağan Sarayı'nda kadeh üstüne kadeh kaldırdılar. Hale bakın. Gelinin sırtına giydiği gelinlik 1 milyar Türk lirasına harcanmasıyla yapılmış. 1 milyar liralık gelinlik. O kadının veya kızın sırtına giydiği o 1 milyar lira gelinlikle 300 tane masum delikanlı evlenebiliyordu. O masrafla. Ve devletin en başındaki adamlar da bu gibi törenlerde arz-ı endam ediyorlar. Hiç utanmıyorlar, hiç sıkılmıyorlar, hiç ölen askerlerin kanından utanmıyorlar, vurulan polislerden utanmıyorlar. 30 milyar lira harcanmış düğünde.
Ya korkunç efendiler. Devletin başındaki adam ülkede devletin bulunmadığı yer yok diyor. Ülkede devletin bulunmadığı yer yok diyor. Vallahi gidin Kars'tan Hakkari'ye kadar güneş battıktan sonra kimse sokağa çıkamıyor. Hani devlet? Hani devlet? Akşam 8'den sonra sokaklarda hayat tamamen duruyor. Doğu Anadolu'da korku hakim, endişe hakim. 40 bin nüfuslu Bingöl 6 ayda 9 bin nüfusa indi. Yalan söylüyorlar. Öteden utanmadan bazı yazarlar, çizerler, 21. asır Türk asrı olacak diyor. Türk asrı. Hangi asırdan bahsediyorsunuz? İşte ateş kapıya kadar yanaştı. Ermeniler görmüyor musunuz? Apar topar Azerbaycan'ın tamamını almak üzereyken başındaki o gavur Aliyev derhal Azerbaycan'ı Rusya'ya teslim etti. Türkiye'nin adı geçmedi, ismi geçmedi, hiçbir rol almadı, hiçbir hizmet yapmadı. Ya bakın Allah aşkına, burnumuzun dibinde Orta Doğu'da Türkiye'nin adı geçmiyor. Orta Doğu'da, Filistin konusunda Türkiye'nin adı yok, sanı yok, yokuz. Kafkaslar'da Türkiye'nin adı yok, sanı yok. Balkanlar'da, Bosna Hersek'te Türkiye'nin adı yok, sanı yok, hariciyesi yok, politikası yok. Ama Allah aşkına söyleyin, ta Afrika'da, Somali'de bir Türk generali orada bir idarenin başında. Zerre kadar izahı mümkün değil. Burnumuzun dibindeki Orta Doğu'da yokuz, Balkanlar'da yokuz, Kafkaslar'da yokuz, Afrika'da varız. Bunu izah edebilir misiniz? Korkunç. Türkiye'de hiç kimsenin olup bitenlere aklı ermiyor. Olup bitenlere mana veremiyoruz, veremiyorsunuz. Korkunç. Derin bir endişe var, korkunç bir umutsuzluk var. O gün Mahmut Paşa'ya doğru indim, Sultan Hamam'a doğru gittim, esnafı dinledim, hepsinde korkunç bir korku ve umutsuzluk var. Esnafa öyle bir umutsuzluk çökmüş ki, öyle bir huzursuzluk çökmüş ki, izahı mümkün değil.
Efendiler, <clears throat> bakınız en geçerli ifadeleri ve davranışları, efendim dünya ile birlikte hareket ediyoruz. Dünyadan ayrı düşemeyiz. Dünya ile beraber hareket etmemiz lazım diyorlar. Aman ya Rabbi, şu hale bakın. Şu hale bakın. Ve bu yüzden de aynen bizim dış politikamız, milletlere karşı tavrımız sel üstünde yürüyen kütük gibi. Hani sel üstünde kütük yürürse ne olur? Bir oraya çarpar, bir oraya. Hiçbir planı programı yok. Sel üstünde yürüyen kütük. Efendiler, aklımızı başımıza almazsak son vatan parçası, son toprak parçası da elimizden alınmaya başlayabilir. Bakın işte Bosna Hersek'te dünya ile beraber hareket edeceğiz dediler. Dünya ile beraber hareket edeceğiz dediler. Bosna'da dünyanın dediği değil, Sırp kafirlerin dediği oldu. Yani Bosna'da dünyanın dediği nedir? İşte Sırplar oraya tamamen hakim oldular. Kadın, çoluk, çocuk demeden kesti ve intikam aldılar, yok ettiler. Irz ve namus bırakmadılar. Azerbaycan'da dünyanın dediği değil, bakın Rusya'nın dediği oldu. Ne yani? Hangi laf hangi doğru sözü çıkardı ortaya? Azerbaycan'da dünyanın dediği değil, Rusya'nın dediği oldu, Rusya'nın düdüğü öttü. Türkiye'nin hiçbir sesi çıkmadı, adı san ortaya çıkmadı. Evet. Ülkeyi 70 yıldır idare edenlerin, yöneten kadroların alnında tamamen yolsuzluk nişanı mevcut. 70 seneden beri Türkiye'yi idare edenlerin tamamının alnında vallahi kara leke var. Yolsuzluk var. 70 yıldır bu devam ediyor. Temiz bir eleman, tertemiz bir kadro neredeyse mevcut değil. Evet. Resmen vergi kaçırıyorum diyen bir zenginin 30 milyarlık düğün töreninde devletin en başındaki adamlarla bütün bakanlar orada içtima ediyor. Ya o adam resmen vergi kaçırıyorum diyor, bütün bakanlar onun davetine katılıyor. Hatta biliyorsunuz başbakan bu düğüne katılan bakanların çokluğundan bakanlar kurulu toplanabildi mi, toplanamadı mı? Toplanamadı. Dünyada böyle şey görülmemiştir.
Hükümet kabinesi toplanamıyor. Niye? Bakan beyler 30 milyarlık şampanyalı düğün törenine katılmışlar. Doğuda insanlar askeriyle, siviliyle can pazarındaymış. Hiç umurlarında değil bu adamların. Onlar beyaz papyonlu, beyaz elbiseleriyle nikah törenlerinde şarap içiyorlar, şampanya patlatıyorlar. Öbür taraftan Müslüman Türk milletinin kadınlarını satarak zengin olan Manukyan ismindeki şerefsiz Ermeni karısına şeref madalyası veriliyor. Sizin buna aklınız eriyor mu? Sizin buna vicdanınız yeriyor mu? Sizin buna kitabınız uyuyor mu? Efendiler, memleket batar. Vallahi Allah rahmetini üzerimizden çekerse kimse engelleyemez buranın batmasını. Ermeni ya Matilde Manukyan şerefsiz bir kadın. İslam'ın düşmanı, Allah'ın düşmanı bir kadın, Ermeni bu. Ayşeleri, Fatmaları satarak dünyanın parasını toplayıp her sene vergi rekortmeni oluyor mu, olmuyor mu? Bunu nasıl hazmediyorsunuz, nasıl hazmediyorsunuz? Ve bu karı topladığı paraların büyük kısmını Ermenistan'a göndermediğinden nasıl emin oluyorsunuz? İSKİ skandalının arkasındaki Yahudiler, Bensiyon Pinto, Habib Aron namındaki bu korkunç Museviler, bu Allah'ın düşmanı Yahudiler, bu topladıkları paraları İsrail'e göndermediğinden emin olabilir misiniz? Zavallı memleket, zavallı Türkiye'm benim, zavallı yurdum benim, zavallı memleketim benim. Ama onlar hiç endişe etmiyorlar. Yurtta sulh, cihanda sulh dedik mi her şeyi düzeltiriz zannediyorlar. Hala slogandalar, hala soytarı soytarı dolaşıyorlar, su üstünde yürüyen kütük gibi geziyorlar. Efendiler, meseleler çok. Eğer millet sessiz kalmaya, ilgisiz kalmaya, hissiz kalmaya devam ederse ve geminin alt katında olanlar gemiyi delmeye devam ederlerse, valiler, umum müdürler, müsteşarlar, bakanlar, belediye başkanları durmadan bu gemiyi deliyorlar. Elleri tutulmazsa ve bunların elleri kırılmazsa, kafaları kırılmazsa, bu gemi batarsa hepimiz batacağımızı Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem resmen haber veriyor. Allahu Teala içimizdeki iyiler hürmetine batmamıza fırsat vermesin inşallah. 2000 yılına kadar derlenip toparlanmayı ve 2000 yılında laikliğin kaldırılarak İslam'ın devletinin kurulmasını Rabbim ehli İslam'a nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil